Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam kıvamında şerbetini tam çeken lokum gibi pişen kabak tatlısı tarifi vereceğim. Bu şekilde mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İşte tarifim. Kabuklarını soyduğumuz kabakları orta büyüklükte doğrayalım. Evet arkadaşlar, kabaklarımızı doğradık. Uygun bir tencereye kabaklarımızın yarısını dizelim. Üzerine bir su bardağı toz şeker gezdirelim. Üzerine kalan kabaklarımızı dizelim. Tekrar bir su bardağından iki parmak eksik şekeri gezdirelim. Kapağını kapatalım. Bu şekilde iki üç saat vaktiniz varsa bir gece dinlendirebilirsiniz. Ben bir gece dinlendirdim. Evet arkadaşlar, kabaklarımız dinlendi. Gördüğünüz gibi kabaklarımız suyunu saldı. Ocağa alalım. Kabaklarımızı bir tur karıştıralım. Daha sonra kapağını kapatalım ve kaynamaya bırakalım. Evet arkadaşlar, kabağımız kaynadı. Bir tur daha karıştırıp kapağını kapatalım. Ocağımızın altını kısalım. Hiç karıştırmadan bu şekilde kabaklarımız yumuşayana kadar pişirelim.
Evet arkadaşlar, kabaklarımız çok güzel bir şekilde pişti. Ocağımızın altını kapatalım. Servis tabağına alalım. Üzerine iri dövülmüş ceviz ile süsleyelim. Evet arkadaşlar, lokum gibi kabak tatlımız servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki birbirinden lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.